Kahramanmaraş'ta sonbaharın habercisi olan alıç meyvesi tezgahlarda yerini almaya başladı.
Kalbe, göze, beyne birçok şeye faydası vardır.
Bu yıl daha erken vatandaşlarla buluşan alıçlar hem lezzeti hem de sağlığa faydalarıyla vatandaşlar tarafından severek tüketiliyor.
Kalp dostu, insan vücuduna çok faydalı bir meyvemizdir.
Lezzetinin yanı sıra doğal şifa kaynağı olarak bilinen alıç, özellikle kalp sağlığına olan faydalarıyla öne çıkıyor.
Alıçlarımız kalp dostu, insan vücuduna çok faydalı bir meyvemizdir. Kalbe, göze, beyne birçok şeye faydası vardır. Yani bir nevi e, ilaç yani bu, doğal ilaçtır. E, bunlar vatandaşlarımızın ilgi ve alakası oldukça yüksek alacak. İstenilerek, beğenilerek yenilen, tüketilen bir besin kaynağı. İnsanların talebi, vatandaşlarımızın talebi oldukça yüksek. İlgisi, alakası yoğun. Baktıklarında iriliklerini olsun, e, hoşlarına gidiyor. Şu an Maraş'ta bir tek bizde var. Başka bir yerde yok. Hem toptancılığını yapıyoruz, hem burada iş yerimizde satışını yapıyoruz. Şu an başka bir yerde bulamazsınız. Sadece bir tek bizde var ve Maraş çevresinde yetişmedi. Şu an bunlar Hatay yöresine ait alıçlar. Hem tanıtım hem lezzet olarak vatandaşlarımıza sunmaya getirdik buraya. Talep de ilgi de oldukça yüksek. Şu anlık satışlarımız böyle ilerliyor.
Sadece taze olarak tüketilmekle kalmayan alıç, sirke yapımında da kullanılıyor.
Alıç yaz meyvesidir. Kışında kurutulduğunda yenilebiliyor. Tabi sirkesi yapılıp içilebiliyor alıcın. Ama alıcı yazın yemek daha iyi. Tam mevsiminde, tam yenilecek zamanında, hoş bir zamanda. Şu anda bu şekilde tüketilmesi sağlanıyor.
Satıcılar bu yıl alıç sezonu olduğunu belirterek fiyatının da geçen senelere oranla uygun olacağını belirtiyor.
Geçen sene kilosu üç yüz T L'ydi. Bu yıl dört yüz T L. Yani yıl oranına bakarak çok bir zam almamış. Ama bu tabi düşeceğini bekliyoruz. Düşecek diye bilgilerini alıyoruz. Bu yıl alıç sezonu. Yoğun, çok alıç var. Çok alıç olduğu için bu yılda düşmesini bekliyoruz.